İyi akşamlar Avenü.
İyi akşamlar. Ben yarın akşam saat 8'e rezervasyon yaptırmak için aramıştım.
Tabii. Kaç kişi olacaksınız?
4. Ama bahçede yer ayırırsanız çok sevinirim.
Tabii. Rezervasyon kimin adına olacak?
Gökhan Yıldırım.
Gökhan Bey, tamam. Not aldım. Yarın için rezervasyonunuz hazır.
Çok teşekkürler. Ben kiminle görüştüm acaba?
Yıldız ben.
Peki. Teşekkürler, kolay gelsin.
Kim açtı telefonu?
Yıldız.
Yıldız mı açtı telefonu?
Evet.
Orada yani, hala orada.
Evet.
Anlaşıldı. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Kafeye.
Ne yapacağız kafede?
Benim sözüm dinlenmediğinde neler oluyor göstereceğiz. Anladın mı? Yürü.
Ender Hanım.
Sen hala burada mısın? Bana bak. Bana müdürün çağrı.
Efendim önemli olabilir. Bakabilir miyim telefona?
Bak bak.
Alo.
Alo, abi Avenü'den Rıza ben.
Efendim Rıza.
Abi o günkü kadın geldi yine. Bir olay var burada, ben de sana haber vereyim dedim.
Tamam Rıza, sağ ol. Efendim bir sorunumuz var.
Nedir o?
Ender Hanım
Ne olmuş Ender'e?
yine kafeye gitmiş.
Ruh hastası bu kadın.
İsterseniz ben gidebilirim efendim. Çok yakınız.
Ender Hanım hoş geldiniz.
Siz beni anlamadınız galiba. Ben bu kızı burada görmeyeceğim dedim size, değil mi?
Efendim?
Ben buranın en hatırlı müşterisi değil miyim? Nasıl oluyordu acaba benim lafım çiğneniyor? Hı? Yıllardır benim verdiğim davetlerle burada ayakta kaldığınızı nasıl unutabilirsiniz Mahmut Bey?
Efendim isterseniz şöyle geçin, ben size bir şeyler ikram edeyim.
Bu hırsızı buradan gönderin önce, ondan sonra bir şey ikram edersiniz.
Ender Hanım ne demek istiyorsunuz siz? Ne hırsızı ya?
Mahmut Bey, lafı fazla uzatmayacağım. Bu hırsız derhal buradan gidecek. Aksi takdirde olacaklardan sorumlu değilim.
Mahmut Bey, Ender Hanım'ı dışarı çıkarır mısın? Seni dışarıda bekliyorum.
Benim yerime bir 5 dakika bakar mısınız?
İyi misin?
Halit Bey, yani inanın ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bir şey demen gerekmiyor Yıldız. Burada başına gelenlerin tamamı benim yüzümden. Kimsenin benim yüzümden haksızlığa uğramasına asla izin vermem.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür etmen de gerekmiyor. Bu işler zorbalıkla yürümüyor. Herkes haddini bilecek. Eğer bilmiyorlarsa hadlerini ben bildiririm.
Ya inanın sizi böyle şeylerle hiç uğraştırmak istemezdim. Halit Bey, daha önce hiç kimse benim için böyle bir şey yapmamıştı. Teşekkür ederim.
Bundan sonra yanında olacağımı asla unutma.
Ben gideyim.
İstersen ben bırakabilirim.
Yok, ben daha paydos etmedim.
Peki. Bu arada herhangi bir şey olursa beni aramaktan çekinme.
Tamam.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.